Evet arkadaşlar. Market yarısında bilet bulduk. on beş tane Venedik köşe aldım bir krediden. Bayağı bir bilet alacağız. Hesaplayacağız en sonunda. Bayağı bir bilet alacağım. Şunu verelim şöyle arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar. Bir tane ışınla, bir tane tekrarlayı beşe sattık. Market yarısı artı sıfır beş saydık işte. Hemen başka takaslarda geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar takasımızı yapıyoruz. altı, altı krediden veriyorum bu arada, dört tane skor vere. Bekliyoruz. Al, yani kaç ediyor? yirmi dört kredi diyor sanırım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Aynen. Sansür. <laughs> Yine takas bulunca geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir takas yapıyoruz. E, market yarısı artı sıfır nokta yetmiş beşe biraz satıyoruz. E, yüz otuz C ediyor. Aynen. üç nokta yirmi beşten hesapladık. Sattık. Ben yeni bir takas bulunca hemen geri geleceğim. Merhaba arkadaşlar, böyle bir takas yapıyoruz. Yaklaşık altı krediye geliyor. beş nokta sekize falan. Verelim. Elçiye de biraz kazık attık ama elçiye de biraz sokmadık demeyiz. Neredeyse altıdan konum sattık elçiye. İnşallah ban yemeyiz. Elçiye biraz girdi. İnşallah bir şey olmaz. Ee, bir daha takas bulduğumda geleceğim. Evet arkadaşlar. İki tane mobil ışınla verini altı krediye satıyorum. <laughs> İki tane mobil ışınlıyı altı krediye satıyorum abi. Sattım arkadaşlar. <laughs> Ee, ben bir daha takas bulunca geleceğim. Evet arkadaşlar, yine bir takas bulduk. Ee, elçiye altı krediye konum satıyoruz. Doktora. Verelim krediyi. Alalım krediyi pardon. Ay. Ben bir daha takas bulunca geleceğim. Biraz kredi birikiyor yavaş yavaş. Ben bir daha takas bulunca geleceğim. Ee, evet arkadaşlar. otuz yedi krediye H C satıyoruz. Normal fiyat yani. Bunu kazık diyemem yani. Normalde kazık fiyatları satmaya çalışıyorum. bir C şeyimiz olsun. Bir şey olmaz bir C. Normalde otuz sekize satardım. Neyse, ben yeni takası bulacağım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir takas yaptık. Şöyle vereyim. Aldık. Yeni bir takas bulundu, ben geleceğim.